Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Market Simülatör'ün ikinci bölümüyle beraber karşınızdayız. Yanımda Hamza var. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, 818 dolardayız şu anda. Artık yavaştan 1000 dolara doğru gidiyoruz. Bugün ikinci seviyeye geleceğiz şurada. Gördüğünüz gibi
Abi niye açtın? Kapatsana. Hiçbir şey yok da.
1000 dolar olacağız. Hallederiz kardeşim. Alırlar mı? Bir şeyler var orada yine de. Al bir şeyler Hamza sen.
Sipariş verdin mi?
Hızlı hızlı yapalım.
Sipariş vereyim hemen ben. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan.
Evet arkadaşlar.
Ben hepsi
Muhtemelen bu video bu gece yayınlanacak ama yarın inanılmaz bir oyun geliyor değil mi Hamza?
This is perfect.
İnşallah Allah'ıma bin şükür.
Just these, thanks.
Evet, şu anda saatler kaldı artık.
Hatta abi eğer o saate kadar oturabilirsek 10 saatte çekelim.
Bir ayarlamalarımızı yaparız. Yarına gider o muhtemelen. Çünkü sabaha doğru filan olacak o.
Tabii artık arkadaşlar gittiğinde size video çıkartamayacağımız için artık size bir insanın
Bye.
Just these today.
Ayarlamalarımızı yapıyoruz artık.
Made the quick checkout.
Bütün kanallara video gelecek. Hamza da Ömer de herkes değil mi?
bana arkadaşlar artık 53 abone olmuşuz bu arada. <laughs> Evet.
Tekrardan dönüşümüzü yaptık. Kaçıncı kez dönüşümüz oluyor bilmiyorum.
Sorunlu şeylere dikkat edelim, aman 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 aman.
Hadi kardeşim biraz müşteriler gelse güzel olacak. Ama sen çok bağırma da çok acayip sesler çıkıyor senden.
Tamam tamam.
A bit too pricey. A bit too pricey for me.
Buradaki rafta kalanları temizleyelim.
Ve video atamamamızın bir sebebi var.
Just these today.
Şu an bilgisayarda yer yoktu zaten. Oyunu indirdik.
Evet.
Oyun felaket yer.
Rafta ulaşabildik.
Zar zor yer açtık. İlk bölümünde de kasmalar olmuş. Yani çok sıkıntı bir şey olmuş. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu bölümde olmayacak diye düşünüyorum.
O bizim sıkıntımız yani. O bizim sıkıntımız değil.
Ring these up.
O bölümde zaten çok bir şey yapmadık. Hamza paralar yine 0-2 kuruşlar mı 0-2 kuruşlar yine.
I'll be on my way.
Yok, daha yeni ayarladım.
784 dolardayız şimdi. 200 dolarımız falan kaldı.
That's too expensive.
Bir anda bir geliyorlar arkadaşlar, 20 dolar 25 dolar havalarda uçuşuyor böyle.
Easy too much for me. Seems quite pricey.
Abi 220 dolar daha hızlıca biriktireceğiz.
Thanks. I think I'll use my credit card.
Vallahi biter ya, 3-4 dakika içinde bitiririz onu da.
See you next time.
Şu sabaha doğru, sabah olsun da artık bir.
Sen de saat kaç Hamza?
Abi sende kaç saat kaç abi?
3.
Ben de 10.
That's too expensive.
Akşam 10 mu?
Just these today.
Hayır sabah.
Ya oyunun saat sıkıntısı var zaten, onu biliyoruz.
Goodbye.
Onu yeni öğrenmedik daha. Zaten Hamza ile onu çözemedik daha hala.
Abi sonra market ismini ne koyacaksın?
He? He, şu işime gelelim.
Market ismini ne koyacaksın?
Marketin ismini değiştirelim. Nereden değişiyor?
Bak abi ilk baş sayfa.
Buldum. Marketin ismini ne yapabiliriz? Güzel.
Lakabını yaz.
Taco mu?
Yaz yanına Taco yaz yanına market ne yaz.
Seems quite pricey.
Spor yaz.
Costs too much for me.
Taco Süpermarket.
İstiyorsan da böyle bir şeyler yaz. Bakalım ne olacak.
Taco Süpermarket yaptım.
Taco süper.
Hamza boyalar var lan.
Evet abi ama 3000 TL.
Duvar mı var da ilerleyen zamanlarda yapılıyor. 3.
İnşallah Allah oraya kadar verirse.
Tabii o çok bayağı böyle bölümler sonra olur onlar. Evet, felaket durdu şu an bu ya.
Scan.
Taco Süpermarket. U ile yazdım ben. Normal U ile yazıyorlar hep zaten. Ya arkadaşlar bir de şeyi biliyorsanız şu kolileri yok edebilecek bir yer var mı ya?
Just these today.
Kutuları mutuları şunları. Dışarı atıyoruz, her yere dağılıyor böyle değil mi Hamza?
Bence şu kutuları bence şu rafa dizmeliyiz de. Bakalım oluyor mu? Üst üste koyabiliyor muyuz?
Hamza rafa dizersen rafta yer mi kalır? Koy şunları şuraya.
Bam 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 bam.
Ya şurada satılan bir şey vardır illaki bunlarla ilgili ya. Çöp kutusu falan yok mu inşallah?
Aslında ben eşyalarda bir şey görmüştüm. Çöp.
Bir şeyler vardır illaki de biz şu an biraz.
Bir dakika.
Thanks.
Evet. Her şey var mı?
This seems expensive.
Bir de abi duvar 4. seviyede açılıyor.
Just these, thanks.
Abi ama
Dur, bu doluymuş zaten, niye aldın?
abi Green Fish'e hayran oldum. Öyle bir rengi var ki mükemmel.
Renkleri de yapacağız ya, ilerleyen çok daha var onlara biraz.
Thanks.
Mükemmel bir o yüzden bu kadar pahalı.
Oğlum çünkü bu renk çok sıkı kötü ya. Hiç markete uymayan bir bakkal rengi direkt bu ya.
Costs a bit much.
Abi zaten biz şu anda Daha ufak ufak seviyorum.
Şu an bakkalız. Süpermarket diyoruz. Süpermarketle alakamız yok şu anda.
O sırada 200'e sonra biz dın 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 dın.
Why the high price? Too expensive.
Evet. Artık ikinci seviye olmaya az kaldı.
Bir iki sipariş vereyim abi. Şunlardan koy. Hadi bir tane olsun, gönlünü kırmayalım.
Thanks.
Why is this so expensive?
Verdim abi biraz.
Nereye geri döndün?
Ben.
Neyini beğenmiyorsun ya fiyatların? Ne yapmışız ki fiyatlara ya? Evet, yavaştan kalabalıklaşma saatlerine doğru geliyoruz.
This one's on my list.
Kaldı 150 dolar ya.
A bit too pricey for me. Just these, thanks.
Evet, bunları da aldı. Evet kardeşim, ver bakalım. Bak, 2 dolar para üstü var, severim siz böyle işleri.
Just these. Thanks. Thanks.
Ne aldın lan? Hamza.
Ya.
Ne aldın böyle?
Ne?
Bir şeyler geldi.
Kim geldi?
Kamyon geldi bir tane.
Evet, sipariş verdim çünkü.
Ne zaman verdim onu?
Aynen abi, dedim ne sipariş veriyorum diye.
Hatırlamıyorum onu.
That's too expensive.
İnşallah şu anda kasmıyordur ya.
This seems expensive.
Efendim?
İnşallah diyorum birinci bölümdeki gibi kasmıyordur.
Bring these up.
İnşallah. İzleyeceğiz.
Çünkü videoyu başlatmak için ölümüne bir savaş verdik bildiğin.
Abi çok şık duruyor ya. Bir de abi bunu isteyebilsek böyle rengarenk yazılar.
Aslında şu kolları alsak PlayStation'la ilgili bir şey yapabiliriz ya.
Efendim?
Kolları alsak diyorum, PlayStation'la ilgili bir şey yapabiliriz. Neyse, bunları video dışında konuşuruz.
Abi biraz kopya oluyor. Ufacık bir kopya oluyor ya.
Yapacağız.
Abicim bak.
Farklı şeyler yapmamız lazım ya.
Thanks.
Market en önemli.
Price.
Efendim?
Böyle farklı şeyler yapmamız lazım. 100 bölüm Ranch, 200 bölüm Market Simülatör olmasın yani.
Just these today.
That's too expensive.
O zaman abi evde oyun var.
Goodbye.
Ranch'a
100 dolar ver.
devam ederdik de arkadaşlar çok artık her şeyi yapıyorduk ya.
This is perfect.
Sıfırdan
Just
Exactly what I need.
belki güzel bir güncelleme gelse sıfırdan başlayabiliriz ama.
thanks. I'll be on my way.
Just what I was after.
Yani güncelleme geldiğinde siz yorumlara bırakabilirsiniz.
Ranch iyiydi ama ya.
Bring these up.
Ranch güzel gitti böyle.
Böyle deniz falan gelecek, denizde balık falan tutacaksın, gideceksin o balıkçıya
Goodbye.
Çok fazla gelişmesi gereken bir oyun.
tutacaksın, o balıkçı.
Yani bayağı bir şey yapsalar Minecraft kadar büyüyebilecek bir oyun yani.
Expensive.
Why is this so expensive?
Steam dolarlı olmasaydı Raft da gelirdi ya.
Why is this so expensive?
Bak geliriz de.
Yani 20-30 liraya almıştık Raft'ı ben. Şimdi 300 lira oldu.
Just these today.
Why the high price?
Abi ne bağımlısın?
Why is this so expensive?
Cost of
Çocuk muyum?
Goodbye.
Abi siz.
Evet, artık yavaştan geliyoruz. Ama sen sakın ikinci leveli sen yapma da videoda gözüksün.
Abi un kafalı geldi abi. Un kafalı 30 TL'lik fiyatını söylüyor.
Evet, bizim un kafalı bir dayımız bir şov yapabilir ya.
Seems quite pricey. Exactly what I need. Just what I was after.
Why the high price?
Abi 7, abi bu en fazla 15 dolar istiyor.
Just these, thanks.
14 bak. Abi şu ablanınki de onu geçmiyor. 10 ve 6.
Why is this so
Bring
Thanks for the quick
expensive?
these up.
service.
O 510 yazıyorum ben de.
Thanks.
Just these, thanks.
Evet, artık tam oldu lan bir de.
It's too much for me.
Thank you.
Tamam.
Şu da alsın da kapatak market. Kapat marketi.
Just these today.
Kapatacağım. Sen git al bakalım. Kapalı da bizim.
Bye.
1008 dolar 23 sentimiz var ve leveli up dedik. Leveli up. Ne diyorum kardeşim, level geçtik işte. Konuşamadık bir an. Evet, yeni şeyler alabiliyoruz şu anda.
Artık abi çocuklar açıldı. Ve bisküvit. Abi yeni hedefimizi gösterir misin arkadaşlara?
Şeye bakalım arkadaşlar bir. 11 dakika olmuş, daha devam edebiliriz.
Abi yeni hedefimizi gösterir misin arkadaşlara?
Göstereceğim, halledeceğim. Bir videonun dakikasına baktım. Evet arkadaşlar şimdi neydi bunlar? Bisküvi müydü? Yok, bisküvi değil bunlar.
Ha? Kırmızılar, kırmızı çikolatalı bisküvi, kahverengi olan karışık bisküvi.
Oğlum bisküvi aşağılarda bisküvi vardı, görmüştüm ben ya.
Bir seni Ronaldo diyenler ama
Oo, Lays gibi cipsler var aşağı bayağı bir ilerlerde.
nasıl biz nasıl görmedik?
Yani su 19 levelde falan geliyor, onu düşün.
Oha.
Yeni şeylerden alalım. Alamıyoruz.
O zaman bu videonun da sonu.
Daha 10 dakika 11 dakika olmuş anasını satayım. Dur birkaç tane o yeni şeyleri alalım, bitiririz.
Sonra sende saat kaç?
He?
Sonra sende saat kaç? Sendeki saat önemli.
14-23. Oo, Ferrari çarptı bize.
Abi ölmüşken de Ferrari'de ölmüşsün.
Evet, F'ye basınca girmiyor mu arabaya?
Keşke alabilsek böyle bale olsak. Abi ne fark ediyorum.
Oğlum bu oyunda dandik yapmışlar ya şimdi.
Ya bu bak.
Dağın başındayız ya.
Abi. Şehir olsaydı daha iyi olurdu. Böyle kiralık yerler böyle gideceksin, satın alacaksın.
Ya paralısında belki vardır o.
O zaman paralarını ben full izledim ya, yok.
Aynı yer mi?
Aynı.
Oğlum o zaman bu oyunun niye paralısı var ya?
Ama belki değişik böyle. Kulübü izlemedim de.
Kalite farkı vardır bence.
They don't have what I need.
Oğlum bunlar niye bir şey almadan çıkıyorlar?
Yani pahalısı da zaten çok çok fazla pahalı bir şey.
Oo, mavi şeyden yok.
Abi en önemli şeyi unuttuk.
Costs a bit much.
Hepsi çıkıyorlar şu an, biliyor musun? Para da yok. Heh, bu çıkmadı.
Let's get these scanned.
Abi markete alabiliyorum.
This looks good.
Ama
Bye.
Just these today.
şöyle alabiliyorum. Aa, alabiliyorum şimdi aldım. Bir tane alabiliyorum.
Buna 5 dolar vereceğiz.
They don't have it.
Benim de şaşırdı şu an elim.
Too
Appreciate the quick
Dur.
expensive.
checkout.
Why is this so expensive? I think I'll use my credit card.
Hadi gelsene hızlı ya. Gelmeyecek.
Bir 100 dolar yapalım da yeni malzemelerimizden alalım.
Can't seem to find it.
Geldim. Geldim korktum.
Yavaş yavaş gelişmeye başlıyoruz.
Hoş geldin.
Video dışında daha da fazla gelişeceğiz. Çünkü paraları maraları biriktirmeyi video dışında yapacağız.
Ring these up.
GTA falan San Andreas karakteri ne haber?
Oh, I can't find it anywhere.
Hamza yine bir kuruşlar havada uçuşuyor.
Kaç olalım?
Bir kuruşlar geliyor para üstlerinde.
Oh my god abi.
That's too expensive. Why the high price?
No luck today.
Şimdi gelmez.
Just these, thanks.
Just what I was after.
Burada gelir ama diğersinde gelmez.
Lan var ya,
Exactly what I
Can't find it anywhere.
yapsaydın bundan bir 2-3 lira daha fazla alacaktık, biliyor musun?
4 TL'den fazla abi.
Just these today. No luck today.
26 buçuk ya.
Bye.
2 de bu aldı.
See you next time.
Artık yenilerden alabiliyor muyuz ya, bakalım bir yetiyor mu paramız?
Abi iki tane falan alıyoruz.
Find it anywhere.
Şimdi 2 bisküvi 17,5 17,5. Bu ikisinden alabiliyoruz sadece, harika, 35 oluyor. O ikisinden daha alabiliyoruz. Bak. Milk karton alamıyoruz.
No luck today.
İçecekleri açtık işte ya. Aa, daha dolap almadık ki.
Efendim sen ne içecek alıyorsun?
Evet arkadaşlar, biz bir şu bisküvi midir, cookie midir nedir alıyoruz işte onu. Bu bölümü de oradan sonra geliriz. Mi gelelim mi yoksa dolaba yapalım mı Hamza bu bölümü?
Looks like they're out.
Efendim?
Dolabı yapalım mı bu bölüm?
Cost too much for me.
Exactly what I need. Why is this?
Hadi
Too expensive.
I think I'll use my credit card.
gidelim. Dayı, dayı vermeden nereye gidiyorsun dayı?
Just
Dolap kaç para ki?
Goodbye.
these, thanks.